Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda cebirsel ifadeler ve denklemler konusunun yeni nesil sorularının çözümleriyle beraberiz. Bu konu 8. sınıfta belki de en çok işimize yarayacak konulardan bir tanesi. Yani matematiği böyle konu konu bakmak çok doğru değil aslında. Çünkü her branş, her konunun içinde, her ünitenin içinde birbirini kullanabiliyoruz. Mesela rasyonel sayılar konusunu çözerken cebirsel ifade kullanabiliriz. Veya bir çokgenler konusunu çözerken bir rasyonel ifade kullanabiliriz. Aslında matematik bir bütündür ama cebirsel ifadeler ve denklemler, eşitlikler birçok konunun içerisinde kullanacağımız bir başlık. O yüzden buna daha dikkat edeceğiz. Çözümlere başlayalım. Birinci soruda kenar uzunlukları x ve x metre ve 2x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkı verilmiş. Şekil 1'de, şekil 2'de kenar uzunlukları hem kısa hem uzun taraftan ikişer metre uzatılmış. Bize şekil 2'nin şekil 1'in çevresinden kaç metre fazla olduğunu söylüyor. Yani çevre ne kadar artmış bunu bulacağız. Burada çevremiz cebirsel olarak uzun kenarları 2x, kısa kenarları x. Buranın çevresi aynı harfli ifadeleri toplayabiliyoruz. 2, 4, 5, 6x bunun çevresi. Bu tarafta çevreyi bulmak için kenar uzunluklarını bulacağız ama kenar uzunlukları değişti. Nasıl değişti? Burası 2 metre uzadı. Kısa kenar da 2 metre uzadı. Aslında var olan şeklin üzerinde de yazabiliriz bunları. Kenarları ikişer arttırıldı gibi ya da yeni oluşan şeklin üstüne de yazabiliriz. Uzun kenarımız 2x'ti. 2 artarsa tek taraftan artıyor. Çünkü her iki uçtan artmıyor. Bir tane 2 buradan artmış. Aynı şekilde kısa kenar da 2 arttı. O zaman kısa kenarımız da x iken x artı 2 oldu diyebiliriz. Yani kenar uzunluklarımız 2x artı 2 uzun kenar, x artı 2 de kısa kenar. Şimdi bunları toplarsak, böyle cebirsel ifadeleri toplarken hemen önce harfli ifadeleri toplayalım. X, 2x daha 3x, 4x, 6x artı 1, 2, 3, 4, 4 tane 2 yani 8. Yeni çevre 6x artı 8, eski çevremiz 6x'ti. Yani artı 8 var. Şeklin üzerinde bunları yazmadan da şöyle düşünebiliriz. Her kenardan 2 artıyor diyor şekil. O zaman 2, 4, 6, 8 artıyor gibi daha pratik bir şekilde de bulabilirdik cevabı.
İkinci soruya bakalım. Bir otelin her bir katındaki oda sayısının odanın bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo verilmiştir. Sorularda bize böyle açıklama kısımları kafamızı karıştırabilir. Aslında sorunun çözümü çok basit ama işte ne anlatmaya çalıştığını, tablonun bize neyi gösterdiğini çok iyi anlamamız lazım. İşleme öyle başlamamız lazım. Bize kat numarasının x ile gösterildiğini ve ilk 3 kattaki oda sayısının 90 eksi 10x formülüyle bulunduğunu söylüyor. Yani ben burada x yerine kat numarasını yazarsam o kattaki bulunan oda sayısını bulmuş olacağım. Bize ikinci kattaki odayla 5. kattaki oda sayısı arasındaki farkı soruyor. Hemen ikinci katın hangi formülle hesaplanacağını bulacağım. İkinci kat ilk 3 katın içinde. O zaman bu formülü kullanacağım. İkinci kattaki oda sayısını bulmak için 90 eksi 10x formülünde x yerine 2 yazacağım. Çünkü ikinci katı bulmak istiyorum. İşte bu x yerine sadece 2 yazdım. İkinci kat. Bize kat numarasının x ile gösterildiğini söylüyor. 90 eksi 10 çarpı 2 yani 90 eksi 20 eşittir 70. İkinci katta 70 tane oda var. Beşinci kattaki oda sayısını bulmak için de tablonun diğer kısmını kullanıyorum. Çünkü 5. kat tablonun bu kısmında. 5. katı da bu formülle hesaplayacağım. O zaman x yerine bu sefer 5 yazacağım. Bu formülde 50 eksi 5 çarpı 5 yani 50 eksi 25 o da eşittir 25. Bir 70 diğeri 25 arasındaki farkı soruyor. 70 ile 25 arasındaki fark 45 olacak. Üçüncü soruya bakalım. Bir yol her gün bir önceki gün asfaltlanan yoldan 2 kilometre fazla asfaltlanarak 5 günde tamamlanmıştır. Güzel bir bilgi verilmiş. Ben bu bilgiyi böyle günlü soruları çözerken hemen şu günleri görmek için şöyle yazmanızı tavsiye ediyorum. Birinci gün az olana cebirsel ifade vermeniz daha iyi soruyu çözmek için. Birinci gün x tane olsa ya da x kilometre asfaltlansa diğer günler onun 2 fazlası. Yani burada x artı 2, burada x artı bir daha 2 yani 4, x artı 6, bu da x artı 8. Bunu böyle görmeniz günleri yazarak daha iyi çözüm açısından. Son gün asfaltlanan yol yani x artı 8. Yol uzunluğunun 4 katı, bunun 4 katı yolun tamamının uzunluğuna eşit. Şimdi bir denklem kuracağız. Denklemi düzgün kurmak için cümleyi iyi anlayalım. Son günü 4 ile çarpacağız. 4 katı bunun. Yolun tamamının uzunluğuna eşit. Hemen yolun tamamını bulalım. Yine az önceki sorudaki gibi önce harfli ifadeleri topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane x var. Artı yolun tamamını cebirsel olarak buluyorum. 4, 6 daha 10, 8, 2 daha 10 yani 20. Yolun tamamı bu. Yolun tamamı aynı zamanda son günün 4 katına eşit. Yani x artı 8'i 4 ile çarparsam bunlar birbirine eşit olacak. İşte denklemi kuracağımız kısım bu. Yolun tamamının uzunluğuna eşitse, eşitlik kuruyoruz, denklem kuruyoruz. Bu cümleyi matematik diline çevirdik. 5x artı 20 Eşittir 4x artı 4 çarpı 8 32. Bu 4 hem x'i hem 8'i çarpıyor. Bunu da unutmuyoruz. X artı 8'in tamamını çarptık. Hem x'i hem 8'i. Şimdi bu denklemi çözmek için 4x'i bu tarafa attım. 20'yi karşı tarafa attım. Büyük olan cebirsel ifadeyi sabit bıraktım. Küçük onun yanına geldi. 5x yanına 4x gelirse ne olur? 5x eksi 4x eşittir 32 sabit. Buraya artı 20 eksi diye geçti. 5x'ten 4x çıkarsa bir tane x kalır. O da 32 eksi 20 yani 12'ye eşit olur. Şimdi neyi bulduk? X'i bulduk. Bize neyi soruyor? Asfaltlanan yol kaç kilometredir? Asfaltlanan yolu iki şekilde bulmuştuk. Bir, bunun 4 katıydı. 2, toplayarak hepsini bulduk. İkisini de kullanabilirsiniz. Çünkü eşit ikisi de. Bunu kullanalım. 5. gün asfaltlanan yol x yerine 12 yazarsam 12, 8 daha 20. Yolun tamamı son gün asfaltlanan 4 katıydı. Yani 20'nin 4 katı 80 olacak. Dördüncü soruya bakalım. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yine bir tablomuz var ve iki kursun ücretleri verilmiş. Birinci kursta kayıt ücreti 310, aylık 40 lira veriliyor. İkinci kursta başlangıç ücreti, kayıt ücreti 130 ama aylık 55 lira ödeniyor. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti veriyor. Sonra her ay buradaki verilen ücretleri ödüyor. Birinci kursa katılan Kerem'in ödediği toplam ücret, ikinci kursa katılan Elif'in ödediği toplam ücret eşit. Birisi birinci, diğeri ikinci kursa katılmış ve ücretleri, ödedikleri ücretler eşit olduğuna göre kaç ay kursa devam etmişler? Şimdi bu denklemin çözümünü iki şekilde yapacağız. Bir denklem kurarak, bir de denklem kurmadan çözümünü göstereceğim. Önce denklemi kuralım. Birinci kursa katılan kişi 310 veriyor. Artı her ay 40 lira veriyor. Ne kadar ay gittiğini bilmiyoruz. O zaman şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki x ay gitsinler. X ay bilmiyoruz. O zaman her ay 40 veriyorsa 40 çarpı x lira para vermiş olur. İkinci kursa katılan 130'u veriyor peşin peşin. Artı her ay 55 veriyorsa o zaman 55x lira veriyor. Bu da eşit ay gidiyorlar. Denklem bu. Şimdi burada 130'u karşıya atıp 40x'i diğer tarafa atarsak denklem şu hale geliyor. 310 eksi 310 eksi 130 eşittir 55x eksi 40x. 310'dan 130 çıkarsa 180 eşittir 15x. 15 tane x 180'e eşitse bir tane x'i bulacağız. Yani ne yapacağız? 180'i 15'e böleceğiz. 180'i 15'e bölersek de 12 bulmuş oluyoruz. Yani 12 ay devam ediyorlar. Bu denklemi, daha doğrusu bu soruyu şöyle de çözebilirdik. Biraz daha pratik olabilir. İlla denklem kurmak zorunda değiliz. Şimdi birinci kursa katılan kayıtta daha fazla para veriyor. Ne kadar fazladan para veriyor? Diğerine göre 180 lira fazladan para veriyor. Denklemin şu aşamasına geçmiş oluyoruz aslında otomatik olarak. Bu 180 liralık farkı her ay daha az para ödeyerek kapatacağız. 180 fazla veriyoruz ama her ay 15 lira da az veriyoruz. Her ay 15 az veriyorum. Bu 180'lik farkı kaç ayda kapatırım? O zaman 180'in içinde kaç tane 15 olduğunu arayacağım aslında. Yani biz denklemi kafadan kurarak direkt sorunun bu kısmına geçmiş olduk. 12 ay devam etmeli. Şunu 180 yazacaktık. Evet. 180'lik fark her ay 15 ile kapatıyorum. 12 ayda o farkı kapatmış olurum. 5. soruya bakalım. Yukarıdaki yan yana olan iki kutudan cebirsel ifadeler toplanıp bir üst kutuya yazılıyor. Buna göre en üstteki kutuya yazılması gereken ifadeyi bulacağız. Mesela x artı 3 ile 6'yı toplayınca bir üst kutuya yazacağız. Hemen toplayalım. X artı 9. Burada negatif ifadeler kafa karıştırıcı olabilir. Şimdi burada bir ifade var. X artı 3 ile toplayacağım. 5 eksi 2, 5 eksi x çıkacak. Şimdi artı 3'üm var. Artı 5 çıkması için bir kere 2 toplamam lazım. Peki pozitif x nasıl negatif x olur? O zaman benim burada 2 tane eksiye ihtiyacım var. Yani eksi 2x olmalı. 2, 3 daha 5. Eksi 2x artı 1x eksi bir tane x kalmış oldu. İkisinin toplamını yukarı yazdık. Bu kutuyu da bulduk. 4x ile 2 eksi 2x'i toplarsak 2 sabit, o değişmiyor. 2'm var. 4x eksi 2x ne kalır geriye? Artı 2x kalır. Pozitif olan daha büyük. Toplayarak devam edelim. 2 var, 5 var, 7. Burada cebirsel ifadeyi başa sona yazmanız fark etmiyor. Toplayarak devam ediyoruz. Artı 2x eksi 1x artı 1x. 5 eksi x ile x artı 9'u toplayacağım. Eksi x var, artı x var, birbirini götürdü. X'ler kalmadı. 9 ve 5 yani 14 kaldı. Son olarak bunları toplarsam bir tane x'im var. Artı 14 ile 7'nin toplamı yani 21 var. En üst kutuda x artı 21 yazmalı. Evet. Altıncı soruya bakalım. Şekildeki ABC üçgenin kenar uzunlukları metre cinsinden verilmiştir. Buna göre ABC üçgenin çevre uzunluğu metre cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir? Bu çok yeni tip bir soru değil aslında. Bunu bu çalışmanın içine koymasam olurmuş.
Çevre uzunluğunu toplayacağız. X'leri kendi arasında normal sabit terimleri kendi arasında toplayacağız. Önce harfli ifadeleri toplayalım. 3x var, 2x var, 5x. İşaretleri unutmuyoruz. Eksi x bu. 5x eksi x, 4x. Artı eksi olmadığını bilmediğim için şu an peşinden yazmadım. Artı eksi yazmadım. Artı 5 var. Artı 4 var. Artı 9. Eksi 3 var. 9 eksi 3 6. Artı 6. 4x artı 6'ya eşit. Evet, buna bakalım. Yukarıda yan yana verilen iki dikdörtgen verilmiş. Buna göre taralı bölgenin alanını veren cebirsel ifade. Şimdi taralı bölgenin alanını bulmak için, bir dikdörtgen alanını bulmak için ne lazım bize? Kısa kenarı ve uzun kenarı lazım. Çünkü iki kenarı çarparak alan buluyoruz. Kısa kenarı verilmiş 6. Buradaki uzun görünen kenarı bilmiyoruz. Ama cebirsel bir işlem yaparak uzun kenara ulaşacağız. O işlem ne? Buranın tamamı 5 eksi 2x. Şu kısım, şurada küçük kısım x artı 3. Ben o zaman bu tamamından, yani şu uzun kısımdan şurayı çıkartırsam geriye taralı bölgenin kenarını bulmuş olurum. Yani 5 eksi 2x'ten çıkarıyorum. Mutlaka ama mutlaka böyle cebirsel ifadeleri çıkartırken çıkardığım sayıyı parantez içinde yazıyorum. Bunu unutmayın. Yoksa karışıyor ifade. Çünkü ifadenin tamamını çıkartıyorum. Eğer parantez koymasaydım sadece x'i çıkartıyormuş gibi olacaktım. Bunu çıkartırsam şu kenarı bulmuş olacağım. Çıkartalım. 5 eksi 2x değişmiyor. Başına eksi gelen şu ifade şöyle oluyor. Hem x hem de 3 negatif oluyor. Niye? Çünkü ikisini de çıkartıyorum. Yani x'i de çıkaracağım, 3'ü de çıkaracağım demek bu. İfadenin tamamını çıkardığımız için. Şimdi ifadeyi bu şekilde yazdıktan sonrası kolay. 5 var, eksi 3 var, 2. Burada sayıları kendi arasında sabit terimleri, harfli ifadeleri kendi arasında yapacağız. Eksi 2x, eksi 1x ne yapıyor? Eksi 3 tane x olmuş oldu. O zaman bizim uzun kenarımız, yani uzun gibi görünen kenarımız bu. 2 eksi 3x. Şimdi alan bulacağız. Bir dikdörtgen alanı nasıl buluyoruz? İki kenarını çarparak. Çarpma işlemini yaparken 6 ile 2 eksi 3x'i çarpacağım ama hem 2'yi hem 3x'i çarpacağım. Bunu da unutmuyoruz. Eksi her ikisini etkiliyor. 6 da çarparken her ikisini etkileyecek. 6 çarpı 2 12. 6 çarpı eksi 3 x eksi 18 x olacak. Evet, 8. soruya bakalım. Yukarıda verilen dikdörtgensel bölgeler arasında kalan boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi taralı bölgeyi, bu boyalı bölgeyi bulacağımız bir formül yok. Ne yapacağız? Büyük dikdörtgenden şu beyaz olan küçük dikdörtgeni çıkaracağız. Geriye o turuncu bölge kalmış olacak. O zaman benim büyük dikdörtgenin ve küçük dikdörtgenin alanlarını bulmam lazım. Ayrı ayrı birbirinden çıkarmam lazım. Hemen başlayalım. Küçük dikdörtgenin alanı az önceki yaptığımız gibi 3 ile x eksi y'yi çarpacağım. O zaman ne olacak?
3x eksi 3y olacak. 3 hem x'i hem y'yi çarptı. Aynı şekilde büyük dikdörtgen içinde 5 ile x artı y'yi çarpacağım bu sefer. Ne olacak? 5x artı 5y olacak büyük dikdörtgenin alanı. Ne yapacaktık? Büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkartıp taralı bölgeyi bulacaktık. Hemen çıkarma işlemini yapalım. 5x artı 5y'den çıkartıyorum. Ne demiştik? Mutlaka çıkarma yaparken çıkardığım kısmı parantez içine alıyorum. Yoksa karışır. Yanlış işlem yapmış oluruz. 5x artı 5y değişmedi. Eksi 3x oldu. Eksi eksi 3y. Bak burada iki tane negatif yan yana gelmiş gibi oldu aslında. Negatif bir şeyi çıkartıyorum. İki tane negatif işlem yapmış oluyorum. Yani bu ne demek? Negatif bir şeyi çıkarmak pozitif demek. 5x eksi 3x 2x 5y artı 3y artı 8y oldu. Şimdi bu ifadeyi bulduk. Baktık şıklarda buna benzer bir şey yok. Aslında var doğru cevap ama şimdi biz ortak paranteze alma işlemini daha önceki yıllarda belki konular içerisinde bahsetmiş olabiliriz ama bir çarpanlara ayırma işlemlerini 8. sınıfta göreceğiz. O yüzden bunu bulup yanlış mı buldum ya da bu hangisine eşit diye düşünürken şöyle yapacağız. Şöyle düşünün. Hemen şıklara bakalım. 2 sayısını hem x ile hem 4y ile çarpacağım. 2x olacak. Tamam, tutuyor. 2 ile 4y ile çarpacağım. 8y oldu. Tamam, tutuyor. O zaman bu bizim doğru cevabımız. Mesela bu tutmuyor. 8x yapıyor. Öyle bir sayı yok. 2x tamam ama eksi 2'ye tutmuyor gibi. 9. soruda bir kare verilmiş. Karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi hemen soruya baktık. Karenin kenar uzunluklarını bilmiyorum. Nasıl bulacağım falan diye endişelenmiş olabilirsiniz. Karenin kenar uzunluklarını biliyoruz aslında. Şöyle kare kenar uzunlukları eşit olan bir dörtgen. O zaman 6x eksi 7 ile 2x artı 5 birbirine eşit. Hemen buradan x'i bulup kenar uzunluklarını bulacağız. Sonra da alanını bulacağız. 2x'i 6x'in yanına eksi 7'yi buraya attım. 6x eksi 2x oldu, eşittir. Eksi 7 karşıya artı geçti. 7 bir de 5 var. 12 olacak. 6x eksi 2x 4x eşittir. 7 artı 5 12. Şimdi buradan bir tane x'i bulursam x 3'e eşit oluyor. 4 çarpı 3 12. Şimdi x yerine 3 yazıp kenar uzunluklarını bulacağız. Herhangi bir tanesini bulsak yeter çünkü kare zaten eşit. Ama garanti olsun ben doğru mu yaptım diye kontrol etmek istiyorsanız ikisini de yazın. 2 çarpı 3 6, bir de 5 var 11. Yani bu kenar 11 çıkıyor. Burada da öyle mi çıkıyor? X yerine 3 yazarsam 6 çarpı 3 18 eksi 7 bu da 11 çıkıyor. Evet, doğru bulmuşuz. İki kenarı da 11, 11 çarpı 11 121 oluyor karenin alanı. 10. soruda bir arazi yukarıdaki şekildeki gibi 6 eş dikdörtgensel bölgeye ayrılıyor. Bu arazinin çevresi 136 ise x kaçtır? Hemen çevre uzunluğunu cebirsel olarak bulup 136'ya eşitleyeceğiz. Burada x artı 4 olan kenardan 1, 2, 3 burada, 1, 2, 3 burada, 6 tane var. O zaman hemen şöyle yazıyorum. Diyorum ki 6 tane x artı 4'üm var. İsterseniz yazıp tek tek toplayın ama çarpma daha kısa. Bir de kısa kenarlardan x artı 3'ten kaç tane var? X artı 3'ten de 2 tane burada var. 2 tane burada var. Yani 4 tane de x artı 3 var. Şimdi ben bunları çarpıp en son toplayacağım. Çevre uzunluğunu cebirsel olarak bulmuş olacağım. Sonra da onu 136'ya eşitleyeceğim. 6x artı 24 burası. Burası da 4x artı 12. Her ikisini çarpmayı unutmuyoruz. Sonra bunları toplarsam isterseniz alt alta toplayın fark etmez. 6x 4x daha 10x artı 24 12 daha 36. Bu bizim çevremizin cebirsel gösterimi ve çevre uzunluğu aynı zamanda 136 metreymiş. O zaman bunun karşısına 136 yazabilirim. Bu da çevre, bu da çevre. 36'yı karşıya attım, artı unutmadım. 10x eşittir 136 eksi 36. O zaman 10x buradan 136'dan 36 çıkarsa 100'e eşit olur. 10x 100 ise bir tane x 10. Bir tane x'in kaç olduğunu soruyormuş. O da 10'a eşit. Son sorumuza bakalım, 11. soru. Bir masanın uzunluğunu kalemle ölçülmek istenmiş. İki farklı şekilde gösterilmiş. Birinci durumda 3 tane kalem var ve 8 boşluk kalmış. O zaman masanın uzunluğunu cebirsel olarak şöyle söyleyebiliriz. Kaleme de k dersek, x deyin k deyin fark etmez. 3 tane kalem, 3 tane kalem yetmiyor. Bir de ne lazım bize? Artı 8, 8'lik bir uzunluk daha lazım. İşte masanın uzunluğu bu. Aynı masa bu sefer 4 tane kalemle ölçülmüş ama 4 tane kalem fazla gelmiş. Ne kadar fazla gelmiş? 10 santim. O zaman benim bu 10 santim işin içinden çıkarmam lazım. Masanın uzunluğunu göstermem için. Ne dedik? İşin içinden çıkarmamız lazım. O zaman eksi 10. Bura fazlalık çünkü onu geri çıkarmam lazım. Şimdi buna artı 10 yazarsanız olmaz. Zaten 4 kalem bir de artı 10 saçma olur. Masa daha kısa. O zaman bu 10'u geri çıkarmam lazım işin içinden. 3 kalem. 3G'yi buraya attım. Eksi 10'u buraya attım. İşareti unutmuyorum. Eksi 10 artı 10 diye geçti. Bir de yanında artı 8 var, eşittir. 3G eksi geçti. Karşı tarafta 4G var.
4K, 3K çıkarsa 1K, 10, 8 daha 18 yaptı. K'yi bulduk 18. Bize masanın boyunu soruyor. Kalemin uzunluğunu bulduk 18. İsterseniz burada, isterseniz burada, hiç fark etmez. Masanın uzunluğunu hesaplayabilirsiniz. 3 tane 18, 54. Bir de 8 santim daha var, yani artı 8. Ne yapmış oldu burası? 62 santim yapmış oldu. Cebirsel ifadeler ve denklemler konusunun yeni nesil soru çözümleri bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.